Uzun mesafeli bir pas Thiago Pinto'dan Eren indirdi Oğuzsu'ya doğru. Oğuzsu iki rakibi karşısında yine Eren'e doğru. Sağ kanattan geliyor başkent ekibi. O noktada Murat yaptı ortayı. Aribi kontrol Murat'tan önce Eren bir kez daha Aribi, iki rakip arasında Aribi faul yaptı. Top kaleci Nurullah'ta kalıyor. 90+3'teyiz. Osman yine sakatlığı yaşayan isim. İşte Osman görüntüye geliyor. Yerde. Pozisyonu tekrar izleyeceğiz. Burada Aribi dokundu Eren'e. Eren Aribi'ye. Yunus Emre araya girmek istedi ama burada rakibin teması söz konusu değil. Yunus Emre ile arkadaşı arasında, Berk arasında bir temas var. Sonrasında Osman sakatlığı yaşadı. İşte görüntüye geliyor. Pozisyon içerisinde Osman yok ama sakatlık yaşayan isim.